Yayın.
Canlı yayındayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Canlı yayındayım. Canım için.
Tamam.
Canlı yayın daha başlamadı. Başladı.
Bugün Minecraft.
Başla. Başla.
Ama hayatta kalma.
Sus sus. Addons. Lucky Block. Oynayacağız.
Kanka yok.
Ya Addons nereye kayboldu yine?
Kanka yok, hayatta kalma.
Hayır.
Ha, hayatta kalma.
Hayır.
Tamam kapat, oynamayacağım.
O zaman ben kendim oynarım.
Oynamayacağım. Ya kanka hadi ya.
Lucky Block.
Ha kanka sonra oynarız Lucky Block.
Öf tamam ya.
Şunun sesini.
Kısmayacağım.
Bundan. Lan. Ya. Kapattı mı canlı yayını?
Yo ne alaka?
Kapandı.
%100 kapandı. Bak bu ne o zaman? Sen başka videoya atladın nasıl? Reklam veriyor sana çünkü premium yok.
Ya başlasana.
Ya niye başlatayım oğlum? Bundan ki ses bundan gelecek, ondan sonra yankı yapacak. Telif yiyeceğim ondan sonra.
Kanka ses kapattım. Ben odaya kur hadi, bekle. Ha geldin. FJY.
Evet o.
Oğlum o başka bir şey değil miydi? Başka kurduğumuz.
Hayır. Bu benim eskiden oynadığım.
Ha, dur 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 bekle bir dakika.
İyice kasmıştım. Ya. Bir şey yapmıyorum. Senin için kasıyorum biraz.
Bana da ver şimdi gel. Ya dondu hakkım. Bana da ver.
Senin için kasıyorum dur.
Tamam.
Kimse yok.
Gelir. Çünkü bir de video durdurduğun için olmuyor.
Hayır. Durdurmadım, hala devam ediyor canlı yayın.
Kanka zaten ses kapalı.
Ondan değil.
Ses kapalı kanka, tamam zaten.
Açık olsa ne fark ediyor, kapalı olsa ne fark ediyor?
Tamam hadi ver.
Al.
Bana para ver. Bana para ver.
Ben niye karlı?
Kanka buradan gidelim ya karlı.
Ama ben ilk önce taş kazacağım.
Burası da. Bunu da benden öğrendim.
Neyi?
Şey.
Neyi?
Tamam ben buradan gideceğim ya. Tamam. Burası çok kötü. Karlı ya. Ben karlı yeri sevmiyorum kanka. Ben buradan gideceğim. Akşam oluyor.
Bu niye toprak çıkıyor lan toprak?
Ne bileyim baba. Bende hep taş var.
12 tane yeter ya.
Yetmez. Kanka akşam oluyor.
Kaçalım. Aa!
Ne oldu?
Lan karın içine girdim.
Öleceksin.
Yardım et.
Yardım edemem, ben gidiyorum ya. Çünkü akşam oluyor.
Umarım seni iskelet öldürür.
Öldürecek kesin. Envanteri konu açık mı?
Açık.
Heh, tamam.
Oh tamam, kurtuldum. Kurtulamadım. Tamam, kurtuldum. Bu karlı şeyler beni...
İskeletler bana sıkıyor.
Bu karlı şeyden işte karlı biyomdan bu yüzden gıcık oluyorum ben de.
Bence şeyden çıkalım ya.
Kaç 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 kaç, ben kaçıyorum. Bence sen de kaç. Ben...
Ben de kaçıyorum oğlum, ben buradan uzaklaşıyorum.
Ha!
Her yerde iskelet var ya.
Hala birisi yok. Anam.
Bir de zehirli ok ya.
Hayır. Oh.
Tamam bundan çıkalım, başka şey girelim.
Hayır, ben güzel bir yer bulunca seni yanıma ışınlayacağım. Bekle sadece. Dur, sabah yapacağım. Bir iskeletler vurmasın, sabah yapacağım. Oh, kaç. Kaç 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 Selahattin, kaç Selahattin, kaç Selahattin. Kaç Selahattin.
Hemen şurada taş.
Köy bulmadım ben. Demirciye de gel.
O ne o zaman?
Köy bulmadım ya.
Tamam, bu eşyalar çok güzel. Şimdi buradan gitme vakti.
Aha bir tane daha sandık var. Aha.
Aa, ben de köy buldum.
Ya benim köyüm olmuş, hemen yağmalamam lazım buraları.
Niyeymiş, oyundan banlamamı mı istiyorsun?
Kanka niye? Ben anlamak istemiyorum ben.
Aa, burası köy değilmiş lan, yağmacı eviymiş.
Tamam bulamazsın.
Ya pardon köymüş.
Köy müymüş? Hayır.
Evet.
Oo! Oh, yes sir. O adam.
Neyse.
Ekmek.
Şu eve bir bakayım.
Ha geldi seni görüyor.
Aa, şurada üstte sandık vardı. Aa, sandık yok. Aa, orada sandık var. Ya.
Demirci evi, demirci evi, demirci evi.
Çok donuyor. Birileri aramasa donmazsa.
Oo! 3 tane kılıç var.
<sighs> Oğlum bir arayıp durma yeter.
Altın zırhı bile buldum kanka.
Umurumda mı? Aha, ekmek. Tabela.
Aa pusula. Biraz daha ekmek. Kağıt.
Sen yağmalamışsın ki buraya. Ben niye burada duruyorum ki hala?
Yağmalı da. Ne bileyim ama niye durduğunu ben de bilmiyorum. Aa demirci evi.
Onu ben görmüştüm ilk önce, bana ne?
Aldım. Yok bana ne, ben alacağım. Ya bana alsaydın tamam. Aldım aldım aldım. Ha ha ha.
Aman ya.
Ya çıkamadım ha. Bu ev güzelmiş aslında. Ben komple bir her yeri bir cammalıyım yok. Demir golemi de öldüreyim.
Yok, sen bu evi de yağmalamışsın sen.
<laughs> Ne oldu? Dur kazayım da. Geldim demir golem yardıma. Git onun yanına. Ben de gidiyorum onu öldürmeye.
Tamam bana bir şey yapma.
Yağmalamasaydım.
Ya ben niye? Kanka elleme, elleme, üstümü kırma. Canım çok az zaten bir canım. Kanka ne olur kırma. Bir de gider misin kanka, sen üstüne gelecek şimdi.
Kırıyorum.
Kanka git ya.
Kırıyorum.
Ya kanka ya.
Tamam. Ya. Ne vuruyorsun? Yanım başınlayacağım şimdi. Ya ne vuruyorsun?
Ya. Ya.
Al kırdım telefonu maşallah.
Ya kırılmam senin yüzünden hep. Ya niye?
Yapma açınladım seni.
Öldürme diyorum sana, git ya. Ya niye kırıyorsun? Niye? Allah Allah. Ben sana bir şey yapıyor mu?
Ne oldu mu?